Şimdi önümüzde opak bir cisim var. Opak cismin şu anda arkasında ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Çünkü orayı göremiyoruz. Opak cisim ışığı geçirmiyor çünkü. Ama aynı şekilde ben yarı saydam bir cisim koyduğum zaman, bakın azıcık daha yaklaştırdığım zaman şurada yarı saydam cismin arkasında bir başka cisim olduğunu görebiliyorum. Fakat ne olduğuna dair net bir fikrim yok. Çünkü net bir görüntü yok. Neden? Yarı saydam cisimler ışığın bir kısmını geçirirken bir kısmını geçiremiyor. Ne yapmam lazım? Saydam bir cisme ihtiyacım var. Bir camı yerleştiriyorum. Yarı saydam cismi aldığımda bakın net bir şekilde cismi görebildim. Ne var burada şu anda? Pil var. Bunu görmemi sağlayan olay cismimin saydam olması, ışığı tamamen içeriye geçirmesi ve tamamen yansıyan ışınların benim gözüme gelmesi. Demek ki bir maddeyi görebilmemiz için, arkasını net görebilmemiz için saydam bir cisim olması gerekiyor. Peki ışığı hiç geçirmeyen opak cisimler ne yapıyor? Arkasında opak cisimler arkasında ne oluşturuyorlar? Hemen görelim. Opak cisimler arkasında bakın gölge oluşturuyorlar. Şöyle göstereyim. Arkada gölge oluşturuyorlar. Bu olaya da ne diyoruz? Tam gölge. Bu olaya tam gölge diyoruz. Bu şekilde opak cismin üzerinden gelen ışın üzerinden geçemiyor. Kenarlarından geçerek burada bir karanlık bölge oluşturuyor. Buna da ne diyoruz? Tam gölge diyoruz.